KolayERP'den merhabalar. Serinin ikinci videosundan e, ve H T M L beş arayüzlü jPlatform'un ikinci videosundan herkese merhaba. Önceki videoda e, genel olarak desktop arayüzüne bakmıştık. Eski versiyonla e, kıyaslamıştık. Çok da beğenmiştik açıkçası. E, menüler arasında dolaşım, e, desktop'ı ilk, ilk açtığınızda e, modüller arasında, modüller, alt modüller, alt başlıklar arasında geçiş, işte ağaç yapısı, yukarıdaki menülerdeki başlıklar vesaire ile ilgili bilgi vermeye çalıştık. Ee, dediğim gibi eski e, arayüze istinaden H T M L beş arayüzü bence çok çok daha güzel olmuş. Şimdi browser yapısına bir bakalım. Browser'daki özelliklere bir bakalım. Bu konuda bilgi verelim istiyorum. Onun için hemen bir login olalım ürünümüze ve malzemeler browser'ı üzerinden hemen incelemelerimizi yapalım. E, program açıldığında çok şık bir tasarımla geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. E, hemen malzeme yönetimi, tanımlar ve malzemeler dediğimde browser'ı açmış oluyorum. Browser'da kolon başlıkları malum. Yukarıda ve aşağıda birçok başlık var. Yukarıdan başlayalım. Burada bir filtre alanımız var muhtemelen. Ee, bununla ilgili bir e, deneme yapacağız. Birazdan filtre aç ile sağ tarafta filtrelerimizi açıyoruz. Burada durumu, türü, kodundan başlayıp e, aşağıda onay durumuna kadar birçok başlık var. E, filtrelerde işte e, grupla işleminin ya da gruplandırılmış ya da grupla işleminin nasıl çalıştığı, dahil olmayan değerleri eklenin ne anlama geldiğini burada e, belirteceğiz. Ona değinmeye çalışacağız. Filtreleri kapa deyip kapatırsınız. Filtreleme yaptıktan sonra onu kaydedip temizleme şansınız var, deneyeceğiz. Ee, yine filtre kaydettiğinizde bu filtre listesinden görüp çağırma imkanınız var. Ona da bakacağız. Burada bir e, arama alanlarını göster diye güzel bir buton konmuş. E, farkındalık yaratıyor bu. Eski arayüzde çok kullanılan arama metotlarından birisi e, F dört, ikincisi de Kontrol F'ti. Abi biliyorsunuz Logo'nun diğer ürünlerinde de e, Kontrol F vesaire çok kullanılır. E, F dört çalışıyor mu burada? Hemen deneyelim. Evet, klavyeden F dört. Evet, çalışıyor burada. H T M L beş arayüzünde çalışmıyor e, ya da çalışmaz diyenlere duyurulur. F dört çalışıyor. Burada F dördü bilmiyorsanız arama alanlarını gizle gösterle de burayı açma şansınız var.
E, bütün kolonlarda olmasa, olmasa da yani hemen hemen yüzde sekseninde işe yarar bir şekilde e, açılıyor bu. E, kod açıklama, ikinci açıklama, ana birim, barkod buralarda olmaz tabi. Arama metni, üretici kodu gibi alanlarda arama yapabilirsiniz ki şöyle işte boya dedim mesela, içerisinde boya olan başlıkları arar. E, sentetik diyelim bakalım. Şurada bir sentetik ibaresi gördüm. Evet, içerisinde sentetik olan başlıkları arar. Ee, peki bunu silip enter dersem tekrar eski haline gelir. Ee, kalemle başlayan dediğimde şu şekilde e, görmüş olduğunuz gibi kalemle başlayan stoklar gelir. Peki sonu çayla biten, şunu bir deneyelim. Sonu çayla biten kelimeleri, evet, sonu çayla biten. Peki içerisinde çay olan dediğimizde yani çok stabil bir şekilde arıyor görmüş olduğunuz gibi. E, F dört muhteşem çalışıyor bence. E, görmüş olduğunuz gibi arama alanlarını gözle, göster, gizleyle bunu şey yapabiliyoruz. Şimdi Kontrol F dediğimizde bakın aşağıda H T M L beş arayüzünden dolayı burada Kontrol F dediğimizde şöyle bir sayfada bul açılıyor. Sayfada bulda işte kalem derseniz şu şekilde e, ilgili stoğa gider. Buradan aşağı yukarıyla da e, yukarı aşağıyla da e, ilgili stoklar arasında dolaşırsınız. Kontrol F'de bence stabil çalışıyor. E, burada büyük küçük, yani sensitif değil gördüğüm kadarıyla. E, ondan dolayı da e, çok daha hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Kontrol F, F dörtten bahsettik. E, burada filtre açla hemen mesela kod kısmındaki bir e, örneğe değinelim. E, burada eğer gruplandırılmış yaparsanız tek bir stok seçmenize imkan verir. Onu seçip uygula dediğinizde o stoğu filtrelemiş olursunuz. Bunu sildik. Grupladan e, gerçekten grup tarafına döndük. İşte birden sekize kadar olan stokları listelemek için bu hareketi yapıyorum. Ama bir ile sekiz arasında e, şunları şunları istemiyorum dediğimde o zaman dahil olmayan değerleri ekle deyip şuradan ekle dediğinizde üç noktadan da browser'a uğraştığınızda işte ben üçü istemiyorum ve beşi istemiyorum deyip buradan seç dediğinizde bu ikisini buraya çağırabilirsiniz. Dolayısıyla bunları hariç tutup ki kırmızı renk olması çok güzel olmuş bence burada. Şu aralıkta istiyorum ama bunlar dahil değil dediğinizde uygula deyip bakın çok da e, Hızlı, stabil bir şekilde bunu bize veriyor. Tekrar burada eğer dahil olmayan değerleri ekledeki başlıkları silmek istediğimizde de burayı kapat deyip tekrar eski filtreleme şeyine dönebiliyoruz. Bence güzel. Yani kullanımı vesairesi çok rahat. Şurada tüm filtreleri büyüt var. Ama bu bana kalırsa çok şey değil. E, çünkü o başlıkları bulmak için çok scroll kullanmak gerekiyor. Bu çok daha kibar ve e, sade bir e, mantıkta e, hareket eden bir şey olmuş. Başlık olmuş. Filtre ekranı olmuş. Burada temizlemek istediğimizde birden fazla filtre verdiniz. Bir ya da bir tane verdiniz. Temizle dediğinizde bakın filtreleri uçurur. Default hale getirir ve eski halinize filtreleme şansına sahip olursunuz. Ee, bir de kaydetme işlemini deneyelim. Şurada tekrar gidip bir ile örneğin sekiz arasını kaydedeceğim. Hatta yine dahil olmayan değer seçelim bu sefer. Sadece tek bir değer seçelim. beşi seçelim. Ee, ve bunu kaydet deyip beş hariç bir sekiz arası dedim. Ön değer diyebilirim. Browser'ı ilk açtığımda karşıma gelsin diye tüm kullanıcılar uygulasın da diyebilirim. Bu şekilde kaydediyorum. Bakın filtremi kaydettim ve uygula dedim. Filtreleme işlemini yaptım. Ve aynı zamanda buraya geldi bakın. Görmüş olduğunuz gibi şurası çok anlamlı ve e, verimli olmuş, güzel olmuş bence. Çünkü e, hani beş tane on tane benim çok sık kullandığım filtre vardır ve onları da yani buradan vesaire başka yerden ulaşmaktansa bir combo box'ı açıp işte bir ile on arası e, dört ve altı dahil değil örneğin. E, işte T M K koduyla başlayanlar ya da işte biraz önce bizim yaptığımız gibi beş hariç bir dokuz arası deyip çok hızlı bir şekilde çok güzel bir filtrelemeye sahip olabiliyoruz. Hemen temizle deyip browser'ı en saf temiz haline <laughs> getirebiliyoruz. Burada filtre listesinde yine yapmış olduğumuz filtreleri görüyoruz ve çift tıklayla ilgili kayıtları hemen filtreleme şansına sahibiz. Temizle dediğimizde keza geri dönüyoruz. Page yirmi, yirmi stoktan oluşan sayfa şeklinde ayarlanmış default'u. Ben bunu elli de yapabilirim, yüz de yapabilirim. Şu an altmış iki kayıt bulundu diyor. Ben yüze çektim sayfadaki stok adedini. Burada kontrol A deyip sağ mouse'ta bakalım. Evet, seçilen kayıt sayısı dediğimde örtüşüyor muyuz? Evet, altmış iki altmış iki örtüşüyor. Burada da çok sağlam bir e, şey var. E, Seçilen kayıt sayısını say özelliği var. Ki burada aralardan da kontrolle şu şekilde seçip bunları saydırabilirim. iki, üç, dört, beş, altı. Sağ mouse seçilen kayıt sayısı dediğimde altı taneyi sayılıyor. Çok stabil çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. E, browser'ın aşağısında e, bir takım başlıklar var. İşte sağ mouse'daki başlıklar burada. Sağ mouse'u bilmiyorsanız. Burada yine e, bilgiler başlığında işte toplanma, ambar toplamları, ekstre, kayıt bilgisi gibi alanlar. İşte burada ilişkili kayıtlarda hareketler, sipariş, talep, sözleşme, teklif, sevkiyat, maliyet, dağıtım hareketleri, poz listesi gibi inşaat sektörüne yönelik. Burada bağlı kayıtlarda organizasyon birim parametrelerinden muhasebe bağlantı konutlarına ve onay hareketleri, işte içeride bildirim ve onay hareketleri diye bir modül var. Oradan gelen bir özellik sanırım onay hareketlerine. İşte burada mektup gönder, etiket, mektup gönder işlemlerine kadar ulaşabilirsiniz. Yine incele, kopyala, sil, değiştir gibi hareketler yapabiliyorsunuz sağ mouse'da olduğu gibi. Burada da yine sağ mouse'da olduğu gibi türler var. Ne hangi türe eklemek istiyorsanız seçip ekleyebiliyorsunuz. Ee, browser'da anlatacaklarımız bu kadar şu anda. Yani e, sağ mouse'da çok fazla şey var. Bunlar ayrı videolar halinde anlatmamız lazım. Çok e, can sıkmaması için bir video içerisinde. Çünkü bir sürü şey var burada. Yani organizasyon birim parametreleri bir ayrı bir başlık mesela. Ee, işte burada tercihlerdeki satır renklendirme bile diğer ürünlerden çok farklı hareket edebiliyor. Uyarlama işlemleri, yani veri aktarımı içeri dışarı ya da işte Excel aktarımla e, holding içerisindeki firmalar arasında firmaya veri aktarımı, A firmasından B firmasına gibi. Ve tablo özellikleri, evet unutmadan onu da şey yapalım. Tablo özellikleri hem browserlarda hem fiş içerisinde geçerli bir özellik. Tablo özellikleri dediğinizde aslında kolon başlıklarını e, kastediyoruz. O kolon başlıklarının e, işte e, mesela en e, sağda onay durumu vardı. Bu ikisini istemiyorum. Üretici kodunu da ben kullanmıyorum dediğinizde ve tamam dediğinizde browser çok daha sade bir yapıya kavuşuyor görmüş olduğunuz gibi. Burada tablo özelliklerinden istediğiniz gibi yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. İşte arama metni, arama metni gelip yukarılarda bir yerde olsun. Hatta benim ilk kolonum olsun diyebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Burada tablo özelliklerinde çok daha farklı özellikler var. Kolon ekle gibi. Bunu da ayrı videoda anlatmamız lazım. Çok güzel özellikler. Açılışta sorgu çalıştırma deyip browser'ı boş şekilde de getirebiliyorsunuz. Bu diğer ürünlerde de var zaten. Ee, Tablo özelliklerini de es geçmedik. Güzel. Ee, onun dışında browser ile ilgili e, fazla bir şey kalmadı sanırım. Eğer kaçırdığımız şeyler varsa bunu da yorumlarda lütfen belirtin. E, bu ürünü anlatalım. Ürünle ilgili katma değer yaratmaya çalışalım. E, herkese sevdirmeye çalışalım bu ürünü. Gerçekten e, ciddi emek harcanmış üzerinde. E, birçok kişinin emeği olan e, güzel bir ürün. Biz de buna katma değer sağlamaya çalışıyoruz. E, umarım faydalı bir şeyler yapıyoruzdur. E, herkese kolay gelsin. Farklı E R P konularında, farklı J-Platform konularında görüşmek üzere diyelim. E, iyi çalışmalar.